İşte bu masadaydık, tamam mı?
Anladım.
Hamburger ve sosis.
Ee? Tat ketçap mı?
O da tam şurada oturuyordu. Önce ben gördüm.
Anında gittin tabii.
Herhalde.
Peki o seni görünce ne yaptı?
Ne mi yaptı? Beş dakika geçmedi. Baktım.
Ee?
E'si aynen geldi ve... Şey, tat ketçapınızı alabilir miyim dedi.
Wow! Tat ketçap ha! İyi numara!
Ee, ne demezsin. O günden beri tat ketçapa tapmaca.
Artık lastikte kalitenin yeni bir ölçüsü var. Brisa'da mı üretiliyor? Brisa'da mı üretiliyor? Brisa'da mı? Brisa'da mı üretiliyor? Lassalar Brisa'da üretiliyor. Lassalar Brisa'da üretiliyor. İlk kalite ödülünün sahibi Brisa'da. Lassalar Brisa'da üretiliyor.
Bir kişiye yirmi milyar.
Ama baba, şimdiye kadar çıkmadı.
Milli Piyango yalnızca şans oyunu değil. Milli Piyango ülkemizin savunmasına katkıda bulunuyor. Milli Piyango Çocuk Esirgeme Kurumu'na da destek oluyor. Okullar açıyor, ülkenin geleceğine yatırım sağlıyor.
Ben de sadece biz kazanırız sanıyordum.
Ülkemiz de kazanıyor.
Toplam ikramiye doksan sekiz milyar. Milli Piyango on dokuz Mayıs özel çekilişi.
Ne kadar hoş, konforla uçmak New York'a, Londra'ya, Orta Asya'ya, Orta Doğu'ya. Genç ve modern bir filonun uçaklarıyla Paris'e ya da Zürih'e, Bangkok'a, Tokyo'ya. Türk Hava Yolları'yla konfor ve uygun bağlantılı uçuşlar dizisiyle İstanbul'dan tüm dünyaya. Türk Hava Yolları, yeni ufuklardaki konfor.
Tütün Bank yetmişinci yılında gelişimindeki başarı çizgisini geleceğiyle bütünleyerek hızla ilerliyor. Tütün Bank yetmiş yıllık başarısıyla geleceğe uzanıyor. Hedef artık gelecek. Tütün Bank yetmişinci yılında.
Tofaş yirmi dört bilgisayarlı iletişim sistemi. İşte Tofaş'tan size yepyeni bir hizmet. Tofaş yirmi dördü eski yeni her model telefonla günün yirmi dört saatinde arayın. Tofaş otomobillerinin özelliklerinden fiyatlarına, Tofaş bayilerinden gezici acil servislere kadar Tofaş'la ilgili tüm bilgileri öğrenin. Tofaş otomobili sahibi olarak beklenti ve dileklerinizi iletin. İsterseniz bilgiyi Tofaş yirmi dörtten faksla alın. Bilgi iletişiminde Tofaş farkı, Tofaş yirmi dört. Üstelik ücretsiz. En iyi hizmeti daima Tofaş verir.